Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Seka Park alanında bir dizi etkinlik düzenledi. Seka Park'taki etkinlik alanına çeşitli standlar kurularak birçok uygulamalı atölye faaliyetleri gerçekleştirildi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları'nın etkinlik alanında kurduğu 18 farklı standla 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarına da renk kattı. Komik'in yaz döneminde özellikle çocuklar ve gençler için düzenlediği ev becerileri atölyesi için kurulan standta Türk mutfağı, temel dikiş teknikleri, temel tamir bakım ve onarım, temel ilk yardım branşlarında günlük hayatta kullanılan birçok el becerisi sergilendi.
Our first stop was Ormanya, where we
Çocuklar ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği ev becerileri atölyesine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın da katılarak kursiyerlerle menemen yaptı.
Neler yapmayı öğrendin?
İşte hamburger, pizza, tatlı, baklava gibi bir sürü tatlı ve kek yapmayı öğrendik. Burada mesela yemeği nasıl yapıldığını, özelliklerini çok güzel öğrendik. Çok teşekkür ederiz yani bu imkanları verdiğiniz için. Çok severiz.
Yemeği seviyor musun?
Evet.
Ev becerileri kursuna katılarak kursiyerlerle tek tek yakından ilgilenerek sohbet eden Başkan Büyükakın, başarılı çalışmalarından dolayı tebrik etti.